Arkadaşlar merhaba. Bugün size 10 numara bir video hazırladım. Burada introduction yaparken IELTS kısmında, essay kısmında nasıl giriş yapmanız gerekiyor onu açıklayacağım. Bakın, eğer burada birazdan göreceklerinizi uygularsanız bundan başka hiçbir video izlemenize gerek yok arkadaşlar. Bunu çok ciddi bir şekilde söylüyorum ancak buradaki mantığı çok iyi anlamanız gerekiyor. Aslında buradaki mantık da basit. Şimdi bunu size ben çok daha iyi bir şekilde açıklıyor olacağım. Şimdi elimizde bir soru var, tamam mı? Biz bu videoda sadece introduction yazacağız. Ve soru bize diyor ki "Many people believe that scientific research should be carried out and controlled by the governments rather than the private companies." Tamam. To what extent do you agree or disagree with this opinion? Şimdi bize diyor ki birçok insan özel şirketler yerine devletlerin bilimsel araştırmaları yönetmesini ve yürütmesini, kontrol etmesini gerektiğini söylüyor diyor. Sen buna ne kadar katılıyorsun veya ne kadar katılmıyorsun? Bana bunu söyle. Şimdi bu kullanacağımız template'i bakın, yazdığınız yazı ne olursa olsun konu agree, disagree, advantage, disadvantage, cause, effect hepsine uyarlayabilirsiniz. Hepsine. Bakın, konu fark etmeksizin. Şimdi burada geliyorum ve bu template'i size nasıl kullanacağınızı gösteriyorum. Şimdi öncelikle introda iki cümle atmanız gerekiyor. İki cümle giriş. Introduction yaparken sadece. Bir tanesi ilki restatement gibi olan, yani aslında restatement gibi olan değil de restatement yaptığımız kısım. Bir diğeri ise arkadaşlar kendi fikrinizi belirttiğiniz kısım. Burası önemli. Şimdi öncelikle iki cümle giriş dedik. Bunu nasıl yapacağız? İlk girerken direkt olarak şu yapıyı kullanıyoruz bakın. While some people question whether dedik, tamam mı? Şimdi bunun devamını getireceğiz. Bazı insanlar şuna inanıyorken veya şunu sorguluyorken diğerleri şuna inanıyor diyorum. Ve daha sonra I completely agree with the view deyip hangi görüşe katıldığımı söylüyorum. Ve ondan sonra ise body'lerime geçiyorum. Ama bu video sadece dediğim gibi introduction üstüne. Şimdi while some people question whether. Okay. Şimdi soruyu paraphrase yapmam gerekiyor dedik ya arkadaşlar. Şimdi burada scientific research demişim, görüyor musunuz? Bunu bir tık daha farklı yazmak istiyorum aslında. Scientific investigations. Bakın, dünyaları değiştirmedim. Bir kelimeyi değiştirdim. Bu neyi kanıtlıyor? Benim vocabulary yani kelime haznemin geniş olduğunu kanıtlıyor aslında. Bu paraphrase'in olayı da bu. Yani yukarıda söyleneni tekrar etmemek açısından, kelime dağarcığınızın geniş olduğunu belirtmek açısından bunu kullanabilirsiniz.
While some people question whether scientific investigations should be conducted, conducted bakın yürütmek anlamındaki bu conduct, solely by the state. Devlet tarafından yürütülmesini bazı insanlar sorguluyorken others, bakın şimdi bu kısma geliyorum arkadaşlar. Burada ise diğer fikri söyleyeceğim. Government yerine private companies'e vurgu yapacağım. Others believe that they should be managed by private companies. Bir cümlem bitti. Gireceğim iki cümleden bir tanesi bu zaten arkadaşlar. Ancak burada unutmayın, size çok güzel bir şekilde bakın modalin pasifini kullandırtıyor. Görüyor musunuz? Ve aynı şekilde burada da kullandırılmalı, yönetmeli, kullandırılmalı demişim. Gerçekleştirilmeli veya yönetilmeli, organize edilmeli anlamında. Ve daha sonrasında burada artık neye katıldığımı söylemem gerekiyor. Ben hangisine inanıyorum onu belirtmem gerekiyor. I completely agree with the view that. Bakın dikkat ediyorsanız burada tamamıyla tamamıyla template'imi kullandım. Template. Siz de aynı şekilde bunu kullanabilirsiniz. Alın copy paste bakın. Alın copy paste. Daha sonrasında ama kendiniz doldurmak zorundasınız. Ve bu da siz pratik yaptıkça gelişecek bir şey. Bundan emin olabilirsiniz. Ve burada yine tekrardan kendi fikrimi belirtiyorum. Ne diyeceğim? Research projects. Bakın. Araştırma projeleri. Yine paraphrase yapıyorum. Scientific research yerine research project diyorum. Research project should be organized by government. Pardon. Budur arkadaşlar. Bu kadar. Bakın yine ne yaptım? Pasifimi kullandım. Template'imi attım. Ve tekrar paraphrase'imi yaptım. Sürekli aynı kelimeleri söylemek istemiyorum çünkü. Bakın kendinizi tekrar düşmemeniz de önemli. O yüzden burada olabildiğince basit tutun. Ve unutmayın. Introduction özellikle pasif kullanabilmek için çok güzel yerler. Ve burada solely kullandım mesela yalnızca. Conduct, yürütmek. Bakın farklı kelimeler kullanmaya çalışıyorum. Manage. Mesela demiyorum ki carry out, bakın carry out'u tekrar kullanmadım. Dikkat edersiniz. Organize dedim veya control demedim tekrar dikkat ederseniz. Hep kendimi fresh tutmaya çalışıyorum. Farklı kelimeler kullanmaya çalışıyorum. Zaten siz de bunları yaparsanız emin olun ki çok güzel bir not alırsınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Devamı gelecek. Ancak bu video sadece introduction üzerine odaklıydı.